I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say.
Selam arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben şu anda çıkıyorum. Yani çıkacağım inşallah. İşlerimiz var, çıkıyorum. Bugün çok yoğun bir gün bu arada. Saçımı şöyle toplasam mı acaba? Ha, gözüme geliyor, ona da gıcık oldum. Neyse şöyle kullanayım. Evet. Dünden beri arkadaşlar temizlik yaptım. Dün evimi toparladım, temizlik falan yaptım. Misafirim var. Arkadaşım akşam yemeğine gelecek bana ve kalacak. Tam dünkü işlerimi, düzenlerimi falan yaptım. Bugün de işte işlerim var. Onları hallettikten sonra çıkıp birlikte market alışverişi falan yapacağız. Almam gereken şeyler var. Tatlıyı bile birlikte yapacağız. Hatta fit tatlı falan düşünüyorum. Dün de Instagram'da söyledim, fit tatlı yapsam mı tarif falan da çekeriz diye. O yüzden fit tatlı da düşünüyorum ama tabii ki lezzetli bir fit tatlı yapacağım. Bir Reels da çekmeyi düşünüyorum. Marketten alınabilecek sağlıklı ürünler gibi. Bu tarzda bir Reels aklımda. Hem de böyle direkt tık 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 hani mesela gittiğinizde ne alabilirsiniz falan. Bunun için de Carrefour'u düşünüyorum açıkçası. Yoğun başlayan duş aldım. Saçımı bile gerçekten kurutamadım arkadaşlar. Hemen hızlıca böyle bir sadece dipteki ıslaklığını aldım ve çıktık. Hava bugün muhteşem güneşli. Sabahleyin gene bir tarif çekmeyi düşünüyordum ama güneş yoktu. Full kapalıydı. Dedim ki ışık çok kötü. Acele etme, başka bir gün çekersin. Şimdi güneş açtı şansımıza. Böyle bir an yani anlayacağınız. Ama duş almak çok iyi. Arkadaşım beğenecek mi sizce yaptığım tarifleri? Yani işte et çıkardım, et düşünüyorum ama başka bir şey de alabilirim. O yüzden markete de gider eksiklerimizi alırız. Şöyle ona böyle ana yemekli, tatlılı, salatalı bir yemek hazırlayacağım. Bir elimin lezzetini tatsın bakalım. Böyle ben misafir geldiği zaman yani tabii ki yapma, hani dışarıdan da alınabilir ya da işte tatlıyı da dışarıdan alabilirsin. Ama böyle bir misafirin geldiği zaman her şeyi senin hazırlaman, yapman benim daha çok hoşuma gidiyor. Salatasına, ana yemeğine, gerekirse çorbasına, tatlısına falan böyle her şeyi dört dörtlük yapmak çok hoşuma gidiyor. Bugün de böyle sportif giyindim bu arada. Sweatshirt, tight, spor ayakkabı. Bu tarzda çok özledim. Duştan çıkınca üşümeyi özlemişim. Şu an güneş o kadar güzel ısıtıyor ki hiç cam açmıyorsunuz, klima açmıyorsunuz. Yanıma da mont aldım çünkü hava çok garip, bir iyi bir kötü duş aldım ya. Bir de dışarıda dolanacağız geldiğimizde üşürüm diye düşündüğümden aldım.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Carrefour'a geldim bu arada. Şu an Reels çekiyorum. Reels çekerken buldum. Böyle kurutulmuş 5 liraymış Trabzon hurması, ananas, tarçın, elma falan da var. Bunu bir kere babaannem yapmıştı. Çok güzeldi. Tatlı ihtiyacını da gideriyor. O yüzden 2 paket alacağım. Şu an böyle ürünleri falan çekiyorum. Marketten sağlıklı fit ürünler neler alınabilir diye. BİM'e gittim, evet. Oradan birkaç eksim vardı. Onları aldım. Sonra Carrefour'a geçtim. Carrefour'da da alışveriş için değil, sadece Reels çekmek için. Reels'ını çektim ama tabii bir iki eksiğim de var. Domates bir de kurutulmuş dedim ya size gösterdim. Onu aldım. Kurutulmuş Trabzon hurması. O kadar. Ondan sonra da eve geldim. Hemen yemek yedim. Böyle aperatif bir şeyler yaptım. Yani çok büyük bir yemek hazırlığı girişmedim. Sadece halılarımı falan kurudu. Halılarımı sereceğim. Asıl video yarın devam edecek sizle. Yarın uyanırız. Birlikte bir kahvaltı, hatta tarif çekeceğim. Arkadaşıma fit tatlı yapmak istiyorum. Bunu da tarifini çekeceğim. Hem ona da tattırırız. O yüzden yarın böyle yemek hazırlığı, işte tarifli marifli diye gider diye düşünüyorum. Birkaç gün önce Instagram'da şey demiştim işte abur cubur almıyorum, olanları tüketiyorum falan diye. Bugün karamelli magma gördüm. Minisi çıkmış. Onu bile almadım. Ama bir iki tane bir şey aldım. Yalan söyleyemeyeceğim. Çünkü arkadaşım geleceği için bu sefer ikram edebileceğim, ortaya ne bileyim çerez tarzı böyle işte abur cubur koyabileceğim hiçbir şey yok. Bulaşık tableti. Bunu seçtim şimdilik, bakalım indirimdeydi. Şöyle tam bu da ekmeği aldım. Bunu da yarın çok güzel bir tarif videosu çekmek istiyorum kahvaltı için. Böyle de dilim ekmeğe ihtiyacım vardı. Tost ekmeği değil de böyle yani şu şekil kesilmiş. Hem de kahvaltıda falan da tüketiriz. Böyle belki çok güzel beyaz peynir domatesli tost falan da yapılır. O yüzden bir tane bundan aldım. 10 günde süresi varmış. 10 gün boyunca yenir. En iyisi buydu. Sonra arkadaşlar şöyle dondurulmuş, kurutulmuş çilek aldım. Ben bunu normal Starbucks'ta yemiştim. Çok çok güzeldi. O böyle tamamen dondurulmuştu. Bu kıtırlık var ama incecik bu. Tattım bu arada. Güzeldi. BİM'e sanırım aktüel ürün olarak gelmiş. Bunu da size göstereyim. Bu bir hayal kırıklığı oldu benim için. Bu kadar var biliyor musunuz? 3 parça. Yani çok wow değil, aldım. Yani yerim ben. Yoğurdun üzerine falan bile katıp yerim de. Neyse. Bu da böyle ben minik şeyleri çok seviyorum. Size söylüyorum ya, böyle çayın yanında bazen canım böyle bisküvi tarzı bir şey istiyor. O zaman böyle 3-4 tane bisküvi falan, büyük bir şey yemek istemedim de böyle gofret ortaya konulmalık. Bunu açınca kavanoza koyarım.
En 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 sevdiğim çikolata kahveyle çok güzel oluyor. Kahve dünyasının Antep fıstıklı. Gerçekten çikolatalı baklava gibi. Sonra en sevdiğim zaten çikolatalar. Ben bunları arkadaşlar zaten söylememe gerek yok artık biliyorsunuz. Yulaflarda falan kullanıyorum. Eriyor ya da böyle canım kahve yanında çikolata isteyince, sütlü çikolata isteyince bir kare falan yiyorum. 2 tane aldım. Yarın tarifte de bunu kullanacağız. Fit tatlı yapacağız. Ya. Sevdiğim çikolata bu. Bueno'nun. Almışken karamel da aldım. Bazen gerçekten kriz geliyor. Bazen kriz geldiğinde yalan söylemeyeceğim. Bir tanesini yiyorum. İstiyorum tatlı. Bir çikolata tatlı yapamıyorken bunu oturup yiyorum yani. Ve son olarak da böyle bir şey aldım. Bu da böyle mini Halley. Halley'lerin minik versiyonu. Böyle işte çayın yanına falan ikram için. Bu aralar çok misafirim var. Geçen arkadaşım geldi. Şimdi başka bir arkadaşım. O, annemler gelecek. Dur onu anlatıyorum. Durun şunu da göstereyim. Son olarak arkadaşlar cips olayına girersek. Cips almışken vallahi %50 az yağlısını aldım. Bu da aynı şekil. Bu arada bunun normali çok tuzlu geldi bana. Geçen arkadaşım almıştı, yedim. Gerçekten çok tuzlu o yüzden. Şöyle bir cips aldım. Bu da efsane. Bu şekilde yani biraz abur cubur alışverişi yaptım. Tek başımayım ve ben sürekli bir tatlı yapmıyorum. Çünkü bir tatlı yapmak demek bir paket puding yapmak bile 3 tane 3 kase çıkıyor ve ben onu her gün bir kase yemek zorunda değilim. Tatlı hakkımı genelde dışarıda böyle tatlıcıya gittiğim zamanlar kullanıyorum. O yüzden evde de böyle aperatif işte 2 kare çikolata, 2 kare bisküvi, işte birazcık cips falan bu tarz böyle nefsimi rahatlatacak şeyler tükettiğim için alıyorum. Gelmişken konuya arkadaşlar annemler gelecek. Dediğim gibi aslında daha iyi. Akşamleyin böyle çay falan demlenir. Ama en azından misafirim geldiğinde evimde bir şeyler bulunsun.
Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Dün sizi bıraktım en son. Bugün uyandım, kahvaltımı ettim. Hemen dışarıya çıktım. İşlerim vardı işte, işlerimi falan hallettim. Geldim eve, şimdi yemek hazırlığı. Saat kaç? Saat 3 sanırım. Evet, saat tam 3. Arkadaşım da 1,5 saate falan bende olacak. O yüzden yemeği erkenden yapayım diyorum. O geldiğinde yemek hazır olur, dinlenir. Sonra işte kurarım sofrayı. Şimdi de gördüğünüz gibi soğanları doğradım. Bugün ilk başta et soteyle başlıyoruz. Çok güzel bir et sote tarifim var. Dün etleri küçük küçük dilimledim ve şöyle sütte gece boyunca beklettim. Hem yumuşatıyormuş. Burada da böyle soğanlı güzel bir et sote yapacağız. Böyle direkt, gerçekten şöyle direkt sütüyle birlikte dökeceğim. Direkt sütüyle pişsin. Yağını, tereyağını falan biraz eklerim diye düşünüyorum. Bitmezse yarın bile tüketilebilir. Hiç böyle yağda kızartmıyorum. En son birazcık tereyağı ekleyeceğim aroma vermesi için. Yanına da şurada şöyle basmati pirincim var. Biliyorsunuz bunun böyle nişastası daha az olduğu için protein oranı yüksek. Bunu da ben BİM'den almıştım. Şimdi bu ve açıkçası hani sadece sağlıklı olayından ziyade bunu daha çok seviyorum. Lapa olmuyor. Çok fazla yapmayacağım pirinç pilavı kalmasın. Çünkü yiyeceğim benim 4 kaşık, onun yiyeceği 5 kaşık olsa hani kalmasın boşuna. Düzenli çalışmak çok daha iyi oluyor. Bu da sabah kahvaltımda. Pirincimi de ıslattım. Seni alalım muzcuk. Tarifte un kullanmayacağız. Muz kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. 2 yumurta. Şekersiz çikolata. Kakao. Malzemeler gerçekten bu kadar arkadaşlar. Kakao, muz, yumurta ve çikolata.
Arkadaşlar salatamız tamam. Etimiz lokum gibi. Vallahi o kadar güzel oldu ki tif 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 oldu. Et pişmek üzere. Pilav da gördüğünüz gibi son artık suyunu çekiyor. Böyle sahanda yaptım vallahi, az yaptığım için arkadaşlar koca şey de yapmadım. Burada da brownie'miz pişiyor. Çok güzel. Brownie'yi de kendim yaptım. Tarifi size gösterdim böyle hızlandırılmış. Üstüne de şekersiz çikolata eriteceğim. Böyle bildiğiniz tam brownie olacak. Salatam da var. Bir de ortaya şu teyzemlerin bana verdiği. Bunlar böyle işte misafir gelince pratik yemek istediğinizde ortaya da şöyle kızartma ev yapımı şakşuka. Bunu da şöyle çıkarttım mı? Tamam. Şuna biraz mısır atayım olmadan. Brownie'miz hazır. Şöyle göstereyim. Bakın direkt içi de pişti. Evet, benmari usulü şu an kaynar su eriyor. Arkadaşlar şöyle etimiz mis gibi oldu. Biraz tereyağı ekledim. Çok azıcık da tuz ekledim. Kendi suyuyla pişti. Burada da pirinç pilavımız. Hiç lapa değil, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Limonunu, zeytinyağısını, ekşisini bekleyen salatamız. Mısır, domates, roka. Şöyle çıkardım şakşukam. Burada da bekleyen kekim. Her şeyim hazır. Arkadaşım da gelmesine çok az kaldı. Ona gidip alacağım. Daha doğrusu o benim evimin yakınına gelecek. Onu gidip sadece alacağım bir iki kilometre ileriden. Eve geleceğiz. Ondan sonra bakalım ona tattıracağım. Beğenecek mi? 4 kareden böyle üzerine iyice serptim. İyice yaptım. Gerçekten çok güzel durmuyor mu? Kalıbı da bu şekil. Çok pratikti yani. Un yok, yağ yok, şeker yok. Sadece şeker ilavesi, çikolata ve pekmez var biliyorsunuz. Bu da bu şekilde bu oraya katılabilir. Buraya da servislerimi koydum. Buse'yi almaya çıktım. Normalde arabayla alacaktım ama tam böyle trafik başladı. Biraz da çıkışa zaten 5 dakikalık yürüme yolu, hem yürürüm dedim. Şimdi inmiş o. 2 dakikaya da onun oradayım. Onu alacağım. Ve oradan eve geçeceğiz tekrar. Her şeyimi <laughs> hazırladım. Evimi topladım. Yemeklerim falan da tamam. İyi ki yapmışım her şeyi. Onun da bir iki işi varmış bilgisayarda. Onları falan halledeceğim dedi. Onları halleder. O ara ben de işte sofrayı kurarım. Sonra yemek falan yeriz diye düşünüyorum. Şuraya geçeceğim, şu karşıya. Hava da böyle bir tuhaf, yağmur çiseliyor, kapalı ama ferah serin. <laughs> Heyecanlandı.
Aynen. Diyemeyeceğim herhalde.
Şimdi eve gidiyoruz. Şu arkadaşıma bir merhaba dedirteyim.
<laughs> Merhaba.
Saçları ve ojeleri gözüme alıyor. Ojelerini de göstersene. <laughs> Ay evet.
Lütfen alyansımı da göstereyim.
Diğeri.
<laughs> Şunu da göstereyim.
<laughs> Şey, evlenmeyi bekleyen kız muhabbetleri yapacak bir şey yok. Bunlara alışın. Bakın arkadaşım bana hediye almış kahve fincanı. O kadar güzel ki. Ve şey diyor, ikili aldım diyor. Bilmiyorum hoşuna gider mi? Diyorum ki ikili daha çok hoşuma gider. Çünkü böyle çok çeşitli sevdiğim için çok minnoş. Şimdi sana gerçekten şaka değil bu arada fit brown yaptım.
Wow, wow, wow.
Un yok.
Hı hı. Aa, iyi, süper.
Tamam. Yağ yok. Şeker, doğal şeker var. Şeker var tabii ki.
Tamam.
Ama göreceğiz yemekten sonra çay eşliğinde.
Aynen, tadına bakacağız.
Evet, tadına bakacağız. Bakalım beğenecek misin?
Mısır çok severim.
Ay iyi var, süper.
<laughs> Patlıcanla ilgili her şeyi.
Bu da şey, aynen bu odun ateşinde pişmiş şakşuka.
Tamam, aynen, çok seviyorum.
Doğal, her şeyimiz doğal. Buse sordum ne seviyorsun diye. Dedi ki bamya hariç her şeyi seviyorum. Ben de hani pilav seversin diye düşündüm.
Aynen. Yok, seviyorum, aynen öyle.
Değil mi?
Et zaten.
Bu eti de bir gün öncesinden harmanladım bu arada. Yumuşacık olsun diye. Şimdi bunu da şey yapacağız. Sütte falan beklettim böyle aynen.
Ha, evet, güzel. Aynen.
Kapı aç. Tamam. Şey, ketçap falan sıkıyor musun?
Yok ha. Aramıyorum.
Karabiber.
Yok, alerjim var.
Alerji mi var?
Hmm.
O zaman dur ben kendi kendime atayım. Uzaklaş.
Yok yok, yiyince zaten. Aa, yok, yiyince.
Dokunuyor mu arada? Ha tamam. Evet, son olarak arkadaşlar bizim <laughs> akşam menümüz böyle bir menü. Bakalım şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bir test denemesi arkadaşımdan istiyorum. <laughs> Benim elimin lezzeti var mı yok mu? <laughs> Bir yemeğe başlayalım, sonra soracağım. Gayet doyduk ama asıl tadım yapan bir misafirimize soralım diyormuşum. <laughs>
Bence tam benim ağız tadıma göreydi bütün yemekler.
Kanka beğendim, doğru söyle.
Vallahi bak, hepsini çok beğendim.
Hoşuna gitti mi?
Evet. Normalde et seviyorum ama hep böyle sert oluyor ya o et.
Hı hı.
Ama seninki sert değildi.
Evet, o iyiymiş ya, onu ben de beğendim.
Onun bir formülü buldun sen.
Evet.
<laughs> O güzel, o çok mantıklı.
Buldum aynen. Güzel.
O yüzden bayağı güzeldi ve pilav çok güzeldi.
Pilavım da.
O da et bulyon muydu, tavuk bulyon muydu? Bir şey atmıştı.
Aynen, biraz yarım tavuk bulyon attım ki çok ağır olmasın diye.
Çok güzeldi. Aynen.
Eti de böyle sertse onun olayını biliyor musun? Bir su bardağı süt koydum. 8-10 saat ya da işte 3-4 saat artık ne kadar vaktim varsa buzdolabında beklettim.
Harika. Harika.
Ve bildiğiniz sert eti gerçekten lokum gibi yapmış ve o kalan sütle de pişirdim.
Evet, çok güzeldi zaten.
Sütünü çekti.
Çok yumuşaktı.
Sonra da biraz da soğan, sarımsakla soteledim ve tereyağı attım. Bu kadar yani, çok hani şey değildi.
Çok güzeldi.
Asıl olay fit tatlımda bakalım onu nasıl alacak. Bu arada benim kendi tarifim. Yani sana özel, hani hiçbir daha önce paylaşmadım, hiç yapmadım.
Ya. Ben hiç yapmadım.
İlk defa denedim.
Daha ilk defa. Hadi bakalım.
O yüzden onun heyecanı var. Umarım <laughs> gözüm kara çıkmaz, utandırmaz benim tarifim.
Hadi bakalım.
Öyle yani. Arkadaşlar tam not aldı. O yüzden benim tariflerimi deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla, size söylüyorum. Bu sene şansıma karamel filtre kahve geldi. Ben bunu kaç gündür bekliyorum bu arada. <laughs> Dün gelmişler, evde yoktum. Bırakamamış adam. Şimdi tekrar geldi.
O yüzden böyle karamelli filtre kahve. Bunu bugün belki birazdan Türk kahvesi yaparız ama bunu deneyeceğiz Buse'yle.
Evet. Deneriz aynen.
Yarın kahvaltıda da deneyebiliriz ne zaman isterse.
Evet.
Çok güzel oluyor burada.
Ben karamelli hiç içmedim. Hiç bilmiyorum aynen.
Gerçekten bunu seveceksin ve şey bu hani şeker falan yok içinde.
Deneriz.
Bunları kendi doğal aromalarıyla yapıyorlar.
Aa, ben onu hiç denemedim.
Hani mesela bu içtiğin kahve normal filtre kahve, sadece aroması karamel.
İşte o aynen. Onu ben sevdim karameli.
Aynen bakalım. Herkes şey demiş, bu çok iyi demiş. Evet, asıl geldik olaya. Yaktım muzları.
Hı.
Yani ezdim ama biraz kalıntıları kaldı. Muzlu brownie gibi olmuş. Evet, şimdi bir tadım yapacağız. Şöyle bir kahve.
Güzel duruyor. Sen de ilk defa bakacaksın değil mi?
Evet. Ben de ilk defa bakacağım. Tatlılığını bilmiyorum.
Şu üstündeki ne? Çikolata.
Şekersiz çikolata.
Bayağı güzel.
Güzel mi?
Bence güzel olmuş sence?
Bence de evet.
Çok güzel.
Bence güzel. İçine şöyle söyleyeyim. İçine pekmez koydum. Çok tatlandırmadım bilerek çünkü üstüne çikolata olacağı için çok baymasın.
Hmm. Ben şu an çok beğendim.
Güzel mi?
Bıraktığı tadı beğendim.
Değil mi? Muz da baskın. Tarif veriyorum. Böyle 3 tane muz. Küçük muz ama yerli muz.
Tamam.
2 tane yumurta.
Tamam.
3 yemek kaşığı pekmez. Üstüne de şekersiz çikolata.
Evet.
Ve şu an böyle 2 dilim daha var arkadaşlar.
Çok çok güzel.
Bildiğin ara öğün.
Hmm. Çok güzel.
Ben de beğendim. Arkadaşım da beğendi. Un koymadan nasıl yapabilirim diye düşündüm. Yani muz hamur kıvamı verecek yoğunlukta olduğu için.
Hmm. Hı hı. Güzel olmuş ve bu üstündeki şekersiz olan çikolata da güzel.
O da evet, değil mi?
Çok güzel bir tadı var. Evet.
Arkadaşım beğendi. Bence bu tarifi deneyim. Arkadaşlar biz bayağı daldık bu senin nişanı izledikten sonra. Bakın böyle beğendi, koltuk takımlarını gösteriyor. Bence çok güzel.
Hı.
Böyle dümdüz beyaz salonu en iyi gösteren şeylerden biri. Bunun altının böyle açık olup ve temizliği yapabilmek.
Evet. Aynen. <laughs> Direkt temizliği düşünüyoruz.
Evet. Temizliği düşünmek.
<laughs> Aynen.
Ben de ondan fikir alıyorum.
Yatak da oluyor böyle.
Aa süper süper.
Evet.
Böyle paketler varmış da.
Aynen. Şunu istemiyorum tabii ki de.
Evet evet aynen onu.
<laughs> Kendim alırım bunu. Ya şöyle düz olur yani.
Aynen. Düz olsun. Ay çok güzel ama bu, biliyor musun?
Aynen. Güzel güzel.
Çok tarz.
Aynen.
Ha bak geri alsana bir geri.
Hı.
Bak bunlarda şöyle bir özellik verdim. Bu böyle geliyor.
Evet yatıyor. Aynen.
Aynen ve bu geriye de geliyor.
Şura. Aynen şurası geriye geliyor.
Aynen.
Yatak oluyor.
O çok iyi.
Hani yani şuradan kaldırma değil artık eskiler gibi önden kaldırmalı değil.
Evet. Evet evet. Çok güzel.
Şu yemek şeyi işte bu aynen 8-10 kişiye kadar çıkıyor.
Aa, süper. Bu da var mı içinde?
Bu da var içinde. Ya şöyle ahşap oluşu falan çok güzel yani.
Hmm. Evet, ahşapı çok şey güzel gösteriyor.
Aynen. Güzel duruyor.
Sandalyeleri de böyle.
Sandalyeler böyle aynen.
Kaç kişilik?
Bu dört tane sandalye içinde ama ben ona iki tane daha ekleteceğim şuralara.
Evet evet aynen altın.
Sonracıma ha, bu açılmış hali zaten.
Şey de güzelmiş.
Sandalyeler böyle.
Şu yatak odası. Zaten bu tarz istiyorum.
O bayağı paket.
Ha, paket bu aynen. Ve ben böyle bir şey istiyordum zaten. Başlıklar şöyle aynen.
Beyaz. Ay, sütlü kahve ve beyaz ahşap çok güzel oluyor.
Evet, ben de çok beğeniyorum ikisinin uyumunu. Baksana çok güzel başlıklar.
Evet, başlıkları da güzel. Aa, aynası da var.
Aynen ve buna ek yapacağım ama ben.
Bak.
Bu bize asla yetmez.
Etmez, evet etmez.
Bu 4 kapılı diye mi geçiyor? 5 kapılı mı ne? Biz bunu 8'e tamamlayacağız.
En mantıklısı.
Aynen. Boy, yani bir duvar boydan boya şey olacak.
Yer varsa. Evet.
Aynen. Bakın çok küçük yani.
Aa, evet küçükmüş.
Aynen. Bu da aynı mı?
Makyaj masası gibi bir şey galiba.
Aynen. Böyle yani. Başa dönüyor.
Ne kadarmış fiyatı? Şu an 47.
Fiyatı şu an 47 olmuş.
Ama salonu ve yatak odasını bitirmiş oluyorsun bunlar olarak.
Salon aynen, yemek masası da gidiyor.
Bayağı.